Merhabalar, Harry Potter evreninde bu sefer birçoğunuzun bilmediği bir karakterle karşınızdayım. Lord Voldemort ve Bellatrix Lestrange'ın kızı Delphini. Umarım videoyu beğenirsiniz. Başlamadan önce kanala abone olup paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Delphini ya da bilinen adıyla Delphi, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Tom Riddle yani Lord Voldemort ve Bellatrix Lestrange'ın kızı olarak dünyaya geldi. Lord Voldemort'un tek çocuğu olan Delphi çatal dili konuşabiliyordu. bin dokuz yüz doksanlardan sonra da Salazar Slytherin'in bilinen tek varisi o oldu. Delphi, Malfoy malikanesinde gizlice dünyaya geldi. Hem annesi hem babası Hogwarts Savaşı'nda öldürüldü. Bellatrix'in kocası Rodolphus Lestrange savaştan sağ çıktı ama işlediği suçlar nedeniyle Azkaban'a gönderildi. Bütün bu olanlardan sonra Delphi aynı babası gibi yetim kaldı. Delphi'yi yanına alıp büyüten kişi de Euphemia Rowle oldu. Delphi'ye göre Rowle onu sevmiyordu. Söylentilere göre sadece kendisine önemli miktarda altın teklif edildiği için bu çocuğa bakmayı kabul etmişti. Delphi Hogwarts Büyücülük Okulu'na hiç gitmedi. on dört yaşına geldiğinde kendisine en iyi arkadaşım diyebileceği kişi yoktu. Hatta hiç arkadaşı yoktu. Zamanında kendisine hayali bir arkadaş yarattı ve diğer çocuklarla az ya da hiç vakit geçirmedi. İlerleyen zamanlarda Rodolphus Azkaban'dan serbest bırakıldı ya da kaçtı. Delphi ile buluşan Rodolphus ona yerine getirmesi gerektiğine inandığı bir kehanetten bahsetti. İleride Delphi, Cedric'in babası olan Amos Diggory'yi buldu ve kendisini ona yeğeni olarak tanıttı. Tabi direkt karşısına pat diye ben senin yeğeninim diye çıkmadı. Amos Diggory'ye bu yalana inandırmak için Confundus büyüsü yaptı. otuz bir Ağustos iki bin yirmide Amos Diggory ile beraber Harry Potter'ın yanına gitti. Üç büyücü turnuvasına geri dönmek ve etkinliği kazandıktan sonra Voldemort'un emriyle öldürülen oğlu olan Cedric'i kurtarmak için bir zaman döndürücüsü kullanmayı teklif etti Harry'e. Daha doğrusu bunu yapmasını söyledi. Harry bunu reddetti ama oğlu Albus konuşmaya kulak misafiri oldu. Albus daha sonra arkadaşı olan Scorpion Malfoy ile birlikte Diggory'lerin tarihini değiştirmelerine ve Cedric'i kurtarmaya yardım etmeye karar verdiler. Scorpius Malfoy da anlayacağınız üzere Draco Malfoy'un oğlu. Bu iki arkadaş kafa kafaya verip bir plan yaptılar ve dördüncü sene Hogwarts'a giderken planlarını yürürlüğe koymaya karar verdiler ve Hogwarts trenine bindiler. Ama Hogwarts'a gitmek yerine Delphi'nin yanına gittiler. Albus, Scorpius ve Delphi gizlice Sihir Bakanlığı'na girdi. Burada Delphi kılık değiştirme iksiri kullanarak kendisini Hermione Granger olarak gizlemeyi başardı ve bir tane zaman döndürücü çaldı. Zaman döndürücüyü kullanan Albus ve Scorpius geçmiş olayları ciddi şekilde değiştirdiler ve iki alternatif gerçeklik yarattılar. Birincisinde Hermione karanlık sanatlara karşı sert savunma öğretmeni olarak görünürken Ron da Padma ile birlikte daha az mutlu bir evlilik içindeydi. İkinci gerçeklikte ise Zümrüt Anka Yoldaşlığı ve Dumbledore ordusu Hogwarts Savaşı'nı kaybetmişti. Albus bu değişiklikleri silmeye çalıştı, birçok girişimde bulundu ama bunu başaran Scorpius oldu. Doğru zaman çizelgesine yeniden gelmeyi başarmışlardı. Bu ikili zaman dönüştürücüyü yok etmek için bakanlığa artık güvenmiyordu, kendi başlarına yok etme kararı aldılar.
Daha sonra da Albus Delphi'ye bir baykuş gönderdi. Delphi tam zamanında Hogwarts'a geldi ve zaman dönüştürücüyü nasıl yok etmeyi planladıklarını gördü. Albus ondan özür diledi. Cedric'i kurtarmak için zamanda geri gidemeyeceklerini söyledi. O ve Scorpius'un yarattıkları yeni gerçeklikte Cedric üç büyücü turnuvasından sonra bir ölüm yiyici haline geliyordu. Hatta Hogwarts Savaşı'nda da büyük bir rol oynuyordu. Neville Nagini'yi yok etmeden önce onu öldüren kişi Cedric oldu. Yani Cedric'i kurtardıkları zaman Cedric'in kişiliği tamamen değişmişti. Delphi burada onların ne demek istediğini anladığını söyleyerek zaman dönüştürücüyü birlikte yok etmeleri gerektiğini ve amcasına Cedric'i neden kurtulamayacağını açıklaması gerektiğini söyledi. Albus ona zaman dönüştürücüyü verdikten sonra iki arkadaş onun sırtında siyah bir kuş dövmesi olduğunu fark ettiler. Delphi burada gerçek kimliğini açıkladı ve iki arkadaş onun düşman olduğunu fark etti. Bunu etkisiz hale getirmeden önce Delphi asasını çıkarttı ve onları birbirine bağladı. Delphi turnuvanın üçüncü görevine Cedric'in hayatta kalmasını sağlamak için zamanda geri gitmeyi planlıyordu. Albus bunu reddetti ama Scorpius'u öldürmekle tehdit etti Delphi. Başka bir Hogwarts öğrencisi olan Craig Bowker Junior tüm okulun onları aradığını söylemek için oraya geldi ama Delphi tarafından hemen öldürüldü. Onu öldürmekte hiç tereddüt etmeyen Delphi'nin aynı ebeveynlerinkine benzer bir doğası vardı. Delphi, Albus ve Scorpius'u onunla zamanda geri götürdü ama ikili işbirliği yapmayı reddettiler. Delphi, Scorpius'u öldürmeye hazırlanırken bu sahnenin üç büyücü görevinin bir parçası olduğunu düşünen Cedric Diggory tarafından arkasından vuruldu. Mücadeleye devam etmeden önce de bağlı olan iki çocuğu serbest bıraktı. Bundan sonra Delphi ayağa kalktı ve zaman dönüştürücüyü almak için bir hamle yaptı. Ama iki arkadaş daha hızlı davrandı ve ondan zaman dönüştürücüyü almayı başardılar. Bir kez daha zamanda yolculuk yaptılar. Delphi burada zaman dönüştürücüyü yok etti ve ortadan kayboldu. Albus ve Scorpius, Harry Potter'ın anne ve babasının Voldemort tarafından öldürülmeden bir gün öncesi olan otuz Ekim bin dokuz yüz seksen bire gittiklerini fark ettiler. Burada Delphi'nin Voldemort'un Harry'i öldürmeye çalışmasına engel olmak istediğini ve böylece Lily'nin sevgi dolu fedakarlığı nedeniyle ölüm lanetinin geri tepip Voldemort'a vurmasını engellemeye çalıştığını fark ettiler. Bu sırada çocukların aileleri de onları arıyordu. Ron, Harry'e Albus'u bir gece önce büyük bir kızla gördüğünü söylemişti. Ve bunu duyar duymaz Amos'un yeğeni Delphi'yi kastettiğini düşündü. Direkt Amos'un yanına gitti. Ama Amos onlara hiç yeğeninin olmadığını söyledi. Bu da ona yapılan Confundus büyüsünün etkisinin yavaş yavaş azaldığı anlamına geliyordu. Burada herkes Delphi'nin odasına hızlı bir şekilde gitti ve Delphi'nin Tom Riddle'ın kızı olduğunu ve bir kehanetin sözlerinin ardından onu iktidara getirebileceğine inandığını gösteren yazılar buldu. Albus ve Scorpius Harry'nin eski bebek battaniyesine mesaj bırakarak ebeveynlerine mesaj göndermeyi planladılar. Bunda da başarılı oldular. Çocukların nerede ve hangi zamanda olduğunu fark eden Harry, Draco, Ron ve Hermione bin dokuz yüz seksen birde Çocuklara yardım etmek için başka bir zaman dönüştürücü kullanarak Godric's Hollow'a geri döndüler. Albus ve Scorpius'u burada buldular. Hepsi Delphi'yi gizlice izleyebilecekleri bir kiliseye saklandı. Burada Harry kendisini Voldemort'a dönüştürmeye ve Delphi'yi tuzağa düşürmeye gönüllü oldu. Diğerleri de Harry onu içeri çekene kadar kilisede büyük ahşap kapıların arkasında beklemeyi planlıyordu. En sonunda Delphi ortaya çıktı ve Harry Voldemort kılığında kim olduğunu bilmiyormuş gibi davrandı. Delphi ona Tom Riddle ve Bellatrix Lestrange'ın kızı olduğunu söyledi. Gelecekteki babasına birlikte durdurulamaz bir güç olabileceklerini söyledi. Ama o zamana kadar Harry'nin şekil değiştirme büyüsü kayboldu ve Delphi Harry ile konuştuğunu gördü. Arkadaşları Harry'ye yardım etmesin diye kilisenin kapılarını kilitledi. Asası olmayan Harry'ye saldırmaya başladı. Delphi tam Harry'yi öldürmeyi başaracakken yerdeki bir kapaktan ortaya Albus fırladı ve babasını asa fırlattı. Birlikte Delphi'yi alt etmeyi başardılar. Delphi kendisini öldürmeleri ya da zihnini temizlemeleri için onlara yalvardı. Sadece babasıyla tanışmak ve onunla olmak istediğini iddia etti. Albus Craig'in intikamını almak için onu öldürmek istedi ama Harry onu durdurdu. Delphi'nin duygularına bir nebze bile olsa anlayan Harry, onun gibi her zaman yetim kalacağı gerçeğiyle yaşamayı öğrenmesi gerektiğini söyledi. Yenilgisinin ardından Delphi, Azkaban'da cinayet ve yasak emanetleri kötüye kullanmaktan hapse atıldı. Delphi aynı babasının gençliğindeki gibi keskin bir zekaya sahipti. İnsanları manipüle edebiliyor ve sömürü için kullanabiliyordu. Tıpkı annesi ve babası gibi de sadist bir insandı. Kötü niyetli olmasının yanı sıra Delphi bağımsız ve son derece kararlı birisiydi. Delphi acımasız bir karakterdi. Hedefleri uğruna belli kişileri kolayca öldürebilecek bir kişilikti. Acımasızlığı ve zekası bu kadar tehlikeli olmasına rağmen Delphi sert bir karakterdi. Şeyler planına uygun gitmezse kontrolünü kaybedebiliyordu. Bu da yine ailesinden aldığı başka bir özellikti. Babasına benzer bir şekilde Delphi'nin de Harry Potter'a karşı bir takıntısı vardı. Hatta onu izlediğini ve onu babasının hayatı boyunca tanıdığından daha iyi tanıdığını iddia ediyordu. Ama Delphi'nin istediği sadece tek bir şey vardı. Babasıyla çok benzer bir geçmişe sahipti. Tek taraflı bir aşkın ilişkisinden sonra dünyaya gelmiş ve yetim olarak büyümüştü. Babasını şahsen tanımamasına rağmen ona muazzam bir bağlılık gösterdi ve onun aksine fetih, intikam veya yıkım istemiyordu. Sadece babasıyla birlikte olmayı istiyordu. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.